Herkese merhaba. Bugün planımın yüz otuz ikinci günündeyim ve bugün bir günlük vlog yapmayı düşünüyorum. İnşallah güzel bir video olur. Gün içerisinde neler yaptığımı, plan uygularken günümün nasıl geçtiğini göstermek için ve YouTube'a da bayağıdır video atmıyorum. Oraya da bir video olsun diye bir günümün nasıl geçtiğini sizlere göstereceğim. İnşallah güzel bir video olur. Saatimizi gösterelim hemen. Saatimiz sekiz kırk. Saat sekizde kalktım. El yüz yıkama, kendine gelme derken saat bu saate geldi. Şöyle ki annem bayağıdır burada değil, köyde ve kardeşimle beraber kalıyoruz. O yüzden evin işleri benim üstüme kaldı. Güne başlamadan önce evin işlerini halledip öyle programa başlıyorum. Şimdi de kendi odamı, kardeşimin odasını, evi bir toplayıp güne, daha doğrusu plana öyle başlayacağım. Hemen işlerimi halledip geliyorum. Kardeşimin odası tam bir kitap yığını. Çünkü onun da bu sene son senesi, lise son sınıf, üniversiteye hazırlanıyor. O yüzden ortalık biraz kitaptan geçilmiyor. Bakalım inşallah o da kendi için girdiği bu mücadelede alnının akıyla bu mücadeleden çıkar. Bu sene tüm sınava girecek arkadaşlara başarılar dilerim. Çalışmaya devam. İşlerimizi hallettik ve geldik. Artık yüz otuz ikinci gün başlayabilir. Plana her zaman ilk olarak kitap okuyarak başlıyorum. Bugün de adet bozulmasın ve kitap okuyarak başlayalım. Kütüphanemizden hemen kitabımızı alalım. Şu anda okumuş olduğumuz kitap Gözlerini Sımsıkı Kapat, John Verdon'dan. İki kitabını daha okumuştum. Bu üçüncü kitabı gerçekten polisiye sever biriyseniz güzel yazılmış, detaylı bir kitap. Hoşunuza gideceğine eminim. Alabilir ve okuyabilirsiniz. Şöyle ki günlük okuma sistemim şu şekilde. Minimum otuz sayfa kitap okuyorum. Daha fazla kitap sardıkça daha fazla okuduğum zamanlar da oluyor. Şöyle ki son beş sayfa kala, yani okumayı bırakacağım an son beş sayfa kala, altı sayfa kala kitabı sesli okumaya başlıyorum. Sizlere de kesinlikle bunu tavsiye ederim. Bir müddet hızlı bir şekilde göz taramasıyla. Sonra da son beş altı sayfa kaldığında sesli bir şekilde okuyorum. Saat dokuz on beş. Planımıza saat dokuz on beşte başlıyoruz. İnşallah güzel, verimli bir gün olur. Hadi başlayalım.
Tekrardan merhabalar. Kitap okuma işlemini bitirdik. Saat şu anda onu dört geçiyor. Şöyle on altı olmuş. beş sayfa civarında da bir okuma yaptım. Sırada ikinci dil İngilizce var. Ama her zaman bir planda birini yaptığım, planın birini uyguladığımda kısmına geçmeden bir on beş yirmi dakika dinleniyorum. Hadi planın ikinci kısmına geçelim. Saatimiz onu yirmi geçiyor. Sıradaki planın ikinci kısmı olan İngilizce var. Öncelikle biraz İngilizce çalışma rutinimin, yani şu anki çalışma rutinimin nasıl olduğundan biraz bahsedip İngilizce çalışmaya geçeceğim. Bunun herhangi bir süresi yok. Yani bir saat, bazen bir buçuk saat falan çalıştığım oluyor. Daha da fazla çalıştığım da oluyor. Bu defterime fikir defterim diyebilirim. Aklıma gelen tüm fikirleri bunun içerisine yazıyorum. Kesinlikle size de tavsiye ederim. Mesela bunu yapmam gerek, bunu yapsam daha iyi olur. Bak bunu unutma. Bazen gece yastığa başımı koyduğumda aklıma bir şey geliyor. Ya bunu sabah unuturum, unutmaz mıyım acaba diye düşündüğümde hemen kalkıp ışıkları açıp yazıp tekrar yatağa giriyorum. Bunu size de tavsiye ederim. Bu aralar belirlemiş olduğum İngilizce çalışma rutinimi şuraya şöyle yazdım. Oradan görünmeyebilir. Birinci gün gramer tekrarı ve konu hakkında çeviri yapıyorum. İkinci gün kelime ezberi, beş on kelimeyle cümle kurmaya çalışıyorum. Bugün de ikinci gündeyiz. Bunu yapacağım. Üçüncü gün ise soru, çeviri, cümle kurma yapıyorum. Yani İngilizce bir soru alıyorum kendime. O soru hakkında ben nasıl cevap verirdim? Kendi cevaplarımı İngilizce bir şekilde yazmaya çalışıyorum. Bugünkü şeyimiz de kelime ezberi, beş kelimeyle cümle kurma. Şöyle kelime defterimi de şuradan alayım. Kelime defterim de burada. Kelime defterim de bitti ve cümle kurduğum defter de bitti. Yenilerini almam gerek. Şöyle ki beş on kelimeyle cümle kurma kısmı şöyle gerçekleşiyor. Kelime defterimin, kelime defterimin içerisinden bir kelime seçiyorum. Mesela rotten, çürümüş, bozulmuş manasında. Bununla ilgili aklıma bir cümle getiriyorum. İşte bu meyveler çürümüş. These fruits are rotten. Bu meyveler çürümüş tarzında. Bunun Türkçesini yazıyorum. Sonra da bunu alta İngilizcesini çeviriyorum. Sonra da kurmuş olduğum cümleyi çeviride bakıyorum. Yanlışlarımı, doğrularımı düzeltme kısmını da altına yazıyorum. Öncelikle kendi kurduğum cümleyi yazıyorum. Yanlış ve doğru olduğuna bakmadan. Daha sonra da düzeltilmiş şekline bakıyorum ve aralarındaki farkı görmeye çalışıyorum. Daha dikkatli olmaya çalışıyorum. Bu şekilde cümle kurarak kelime ezberimi daha da güçlendirmiş, pasiften aktif hale getirmiş oluyorum kendi cümlelerimi kurarak. Bugünkü çalışma stilim böyle. Daha fazla uzatmadan günün ikinci kısmına geçelim.
Merhabalar. İngilizce çalışmayı da bitirdik. Saatimize bakalım. Saatimiz on bir kırk üç. Bir buçuk saate yakın bir İngilizce çalışması sürdü. Zaten şimdi de okulların öğle arası tatili. Kardeşim gelecek. Onun için yemek hazırlamam lazım. Dediğim gibi annem evde yok. Yemek işleri, bulaşık işleri, evin tüm işleri de bana kalmış durumda. Şöyle size küçük dünyamı göstereyim hemen. Gördüğünüz bu yer benim günümün yüzde sekseni, belki de yüzde sekseninden daha da fazlasını geçirdiğim yer. Yani bir nevi benim küçük dünyam burası. Açıkça konuşmak gerekirse burada olmaktan da hiç mutsuz değilim. Çünkü haberlerde görmüş olduğunuz gibi dışarıdaki insanlar kafayı yemiş durumda. Hayatlarında bir amaç gayesi olmadıkları için boş bir yaşam sürüp başka insanların hayatlarına tebelleş olup sonra da ölüyorlar. Hatta bazı insanları hayattan kopartıyorlar. Kendinize bir amaç bulur, bir gaye bulur, hayatınıza bir anlam yüklerseniz böyle saçmalıklardan uzak durur. Hayatınızı daha net, daha akıllıca, daha mantıklı bir şekilde yaşamaya başlarsınız. Boş bir insan olmaktan kurtulursunuz. Boş şeyler düşünmekten kurtulursunuz. Boş işler yapmaktan kurtulursunuz. Hayatınıza katabileceğiniz en güzel şeylerden biri, kendimce, kendi nezdimce söylüyorum bunu. Birincisi Allah inancı ve İslam'a dört elle sarılmaktır. İkincisi ise hayata dair, yaşamış olduğumuz hayata dair kendinize bir amaç bulmaktır. Bunların ikisini elde ederseniz inanın ki hayatınızın her bölümü, bak her bölümü söylüyorum, hastalığı, sağlığı, sıkıntısı bile bir anlam kazanır. Yorgunluğu, çabası bir anlam kazanır ve hayatınız güzelleşmeye başlar. Kesinlikle bu iki şeye sarılın. Hayatın nasıl anlamlı bir hayata evrildiğini görün derim. Şimdi mutfağa geçme zamanı. Akşam bugün video çekeceğim diye makarna yapmıştım. Akşamdan makarnayı yapıp bıraktım ki sabah benim için sorun olmasın. Yemek işini de böylece halletmiş olalım. Yani makarna yaptığıma bakmayın. Yemekten de anlarım yani, yaparım çoğu yemeği de. Kardeşim birazdan gelir. Ee, yemeğimizi yeriz. Videonun devamını da öyle çekerim. Görüşmek üzere. Merhabalar. Tekrardan ben geldim. Saatimiz, hemen bakalım saatimize. Saatimiz bir kırk iki, bir kırk beş sayalım. Genelde günün bu saatinde kardeşimle beraber yemeğimizi yemiş. Kardeşim okula gitmiş oluyor. Sonra ben işte tabakları falan topluyorum. Öğle namazı vakti geliyor. Öğle namazını kıldıktan sonra da günün bu saatinde genellikle <clears throat> Tabloda görünen o video kısmı var ya, videolarımda görünmeyen ama tabloda olan o video kısmını tamamlıyorum. Eğer ki o gün motivasyon videosu tarzında bir video paylaşacaksam video araştırıyorum ilham olsun diye. Veya kendi yüz seksen günlük plan videomu yapıyorum. Veya kitap tavsiye ettiğim videoların editini yapıyorum bu saatlerde. Ve daha fazla zaman kaybetmeden video edit işimizi bitirip planın geri kalan kısımlarını güzel bir şekilde halletmeye çalışalım. Görüşmek üzere. Video editleme kısmını bitirdik. Sırada saz eğitimi var. Saz eğitimini hangi kanaldan ders aldığımı buraya bir yere bırakırım. Saz kısmındaki günlük rutinim şu şekilde. on beş yirmi dakika boyunca parmak etüdü yapıyorum. Parmaklarım ısınsın, alışsın diye. yirmi dakika falan da ödev olan parçayı çalmaya çalışıyorum. Şimdi biraz parmak etüdü yapalım. Daha sonra parça çalışması ve son olarak da elimden geldiği kadar sizlere çalmaya çalışacağım. Elimizden geldiği kadar çalmaya çalışalım parçayı. Kameranın karşısında biraz heyecanlıyım, <laughs> yalan olmasın. Hadi bakalım. Tekrardan merhabalar. Masamızın başındayız. Saatimize bakalım. Saatimiz dört on iki ve sırada planımızın beşinci parçası olan resim çizme var. Daha fazla sözü uzatmadan çizime geçelim. Karakter çizerken örnek resimler üzerinden hareket ediyorum. Pinterest'te istediğiniz örnek resmi bulabilirsiniz. Ben önceden çizmiş olduğum bir karakter vardı, Batman. Onun tonlamasını yapacağım. Karalamasını yapacağım. Bakalım videonun sonunda son halini görürüz inşallah. Çizime başlayalım. Evet, çizimimizin de sonuna geldik. Son halini sizlere göstereceğim. Saatimize bakalım önce. Saatimiz beş yirmi. Bu saatten sonra da akşam yemeğimi yedikten sonra spora geçerim büyük ihtimalle. Videonun son kısmı olan spor kısmında görüşmek üzere.
Salona geldik. Gördüğünüz bu yazı şahsıma aittir. <laughs> Bu yazı ve içerideki diğer resimler kendim yaptığım şeyler. Sizce nasıl olmuş yorumlara yazabilirsiniz. Videonun bu kısmına arkasına ses eklemek istedim. Çünkü spor salonunda müzik olsun, kalabalık olsun bayağı bir gürültülüydü. Biraz spordaki rutinimden bahsetmek isterim. Haftada iki gün geliyorum. Birinci gün tüm üst gövdeyi çalışıyorum. İkinci günse gelip bacak günü yapıyorum. Kırılmış olan bileğimden çekindiğim için antrenmanları olabildiğince hafif yapıyorum. Antrenmana göğüs çalışarak başlıyorum. Normalde bench press yapıyordum ama bench press biraz kalabalık olduğu için ben de dumbbell press yaparak antrenmana başladım. Sırt, göğüs, omuz tüm bölgeleri üçer set onar tekrar yaparak çalışıyorum. Sizin yaptığınız ve faydasını gördüğünüz bir antrenman programı varsa yorumlarda önerebilirsiniz. Spor sonrası tekrardan görüşmek üzere. Sporu bitirdik. Planın da son aşaması spordu. Bu da bitti. Şimdi de gidip evde tabloyu doldurup günü bitirmek kaldı geriye. Eve geldim. Tabloyu doldurup günü bitirmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Öncelikle buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim ayırdığınız zaman için. Verdiğiniz destek için de çok teşekkür ederim. Beni hangi yaştan izliyorsunuz bilmiyorum. Abim, ablam, kardeşim hangi yaştasınız bilmiyorum ama sizlere, sizlere hangi yaşta olursanız olun söylemek istediğim bir şey var. Bir şeye başlamadan, onun için mücadele etmeden ona imkansızı atfetmeyin. Onu imkansız olarak görmeyin. Önce bir başlayın, mücadele edin. Mücadele ettiğiniz halde sonuç elde edemiyorsanız daha çok mücadele edin. Yine edemiyorsanız daha çok mücadele edin. Çünkü mücadelenin sonucunda başarıyı kesinlikle elde edeceğinize eminim. Küçük şeylerle başlayarak bu ilerlemeyi gördüğünüzde de inanın ki o kadar çok motive olacaksınız ki daha fazlasını arzulayıp daha fazlası için harekete geçeceksiniz. İnşallah bu videoyu izleyen bir hayali, bir mücadelesi, bir savaşı olan, girdiğiniz bu savaşı, bu mücadeleyi inşallah kazanırsınız. İnşallah hepimiz istediğimiz yerlerde kendimizi görebiliriz. Tabloyu doldurup günü bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Bir başka YouTube videosunda görüşmek üzere.